Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin 3. ayağı olan birden fazla değişken tanıtma, birden fazla değişkeni document.write komutu içerisinde kullanmayı öğreneceğiz. Bunun yanında slash slash ve slash star, star slash komutlarını öğreneceğiz. Şimdi dolayısıyla hemen editörümüzü açıyoruz. HTML aç, head aç, head kapa, body, script, script kapa, body kapa ve HTML kapa taglerini yazıyoruz. Bunlar klasik. Önceki derslerimizden de öğrendiğimiz bir internet sayfasında script komutu kullanmak için gereken ibarelerdi, iskeletimizdi. Bunu yarattıktan sonra dosyamızı save edip internet sayfamızı açtığımız zaman boş bir ekran bizi karşılıyor. Çünkü içine herhangi bir komut yazmadık. Şimdi yavaş yavaş içini doldurmaya başlayalım. Bugün göstermek istediğim ilk şey, bir önceki derste değişken atamayı öğrenmiştik. Diyelim ki bir variable atayalım, bir değişken atayalım. İsmi yaş olsun. Var yaş eşittir diyorum 1 deyip noktalı virgül yazıyorum. Bunun altına geçiyorum. Şimdi yeni bir tane daha değişken atayabileceğimi gösteriyorum. Var yazdıktan sonra yıl yazıyorum. Yine eşittir yazıyorum. Diyelim ki 5 olsun. Yine noktalı virgül koyuyorum. Şimdi benim iki tane değişkenim oldu. Bunlardan birincisi yaş, 1'e eşitledim. İkincisi de yıl, onu da 5'e eşitledim. Şimdi şöyle bir şey yazalım. Sol tarafta internet sayfamızda gözükmesi için kullanmamız gereken komut document.write'tı. Bunu önceki derslerden öğrenmiştik. Şimdi şöyle bir ibare kullanmak istiyorum. Parantez açtım. Parantez açtım. Ve diyorum ki iki nokta üst üste yakın kampüs sitesi, noktalı virgül kapattım. Şimdi artı koyuyorum. Şimdi kullanacağım değişkenin ismini kullanabiliyorum. Yaş yazıyorum. Artı koyuyorum. Tekrar parantezi açıyorum. Yaşında yazdım. Yine artı koydum. Yıl yazıyorum. Artı koyuyorum. Yine parantezimi açıyorum. Şimdi yine parantezimi kapatıyorum. Pardon. Parantezimi kapatıyorum. Şimdi yıl artı yaş yazıyorum. Tekrar açıp. Şimdi uzun bir kod oldu. Kabul ediyorum. Biraz belki direkt hızlı bir giriş yaptık. Fakat şimdilik yarattığımız kodun ne döndüreceğini tahmin etmeye çalışalım. Bir kere kullandığımız komutun sol taraftaki internet sayfamın üzerine bir şey çıkaracağını biliyorum. Çünkü document.write yazdık. Şimdi normalde satırımızda yakın kampüs sitesi yazıp parantez kapatıp noktalı virgül yazsaydık burada yakın kampüs sitesi yazacaktı. Şimdi yaş yazdım yanına, bir de yani yaş ekledim.
Öncelikli olarak şunu söylememe izin verin. Eğer parantez içerisinde toplama işareti gibi bir ibare için kullanılmıyorsa artı işareti şu document.write içerisinde ve iki tane string'i, yani iki tane yazı komutunu birleştirmek için kullanılıyorsa iki kelime birleştirme anlamına gelir. Yani diyelim ki ben şunu şu şekilde de yazabilirdim. Yakın artı kampüs sitesi yazsam da aynı şeye gelecekti. Yapacağı şey yakın yazısıyla kampüs sitesini birleştirmek olacaktı. Dolayısıyla yakın kampüs sitesi tutuyorum. Artı yaş diyorum. Yaş değeri tırnak içerisinde değil. Dolayısıyla yaş değerini yukarıdan gelecek değişken kısmından alacak. 1 yani eşiti, çünkü 1 buraya yazdık. O zaman ne olacak? Yakın kampüs sitesi 1 sonra yaşında yazıyorum. Artı koyduktan sonra yine yıl kelimesini koyacağım. Yıl kelimesi 5. O zaman ne olacak? Yakın kampüs sitesi 1 yaşında 5. Buraya hatta yıl yazalım. 5 yıl sonra bu sefer de yıl artı yaş dedi. Yalnız bu sefer dikkat edin, iki tane string'i birleştirmiyorum. Parantez içerisinde yıl ve yaş değerlerini topluyorum. Yıl ve yaş değerleri 1 ve 5'ti. Topladığım zaman 6 olacak. Dolayısıyla baştan okuduğum zaman yakın kampüs sitesi 1 yaşında. 5 yıl sonra 1, 6, 5, 6, 6 yaşında olacak. Şimdi bunu save edelim. Sol tarafa gelip güncellediğim zaman çıktısının gördüğünüz gibi yakın kampüs sitesi 1 yaşında, 5 yıl sonra 6 yaşında olacak ibaresi olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla şimdi ne yapmış olduk? Öncelikli olarak iki tane farklı, yani birden fazla değişken kullanmış olduk. Yaş ve yıl olarak. Bunu document.write'ın içine yazdık. Aynı zamanda ibarelerimi, yani stringlerimi, yazılarımı, bunlara string deniyor bu arada. Yani yazı deniyor. Yazılarımı da artı operatörüyle bağladım. Ama artı operatörün sadece iki kelimeyi bağlamak için kullanılmadığını, aynı zamanda gördüğünüz gibi parantez içerisinde kullanıyorsam toplama işlemine yaradığını. Çünkü 1 ile 5'i toplayıp 6 buldum. Dolayısıyla toplama işlemi içinde kullanabildiğini gördüm. Şimdi dersi bitirmeden önce son bir tane şeyden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bu ibareyi yazdık. Altına başka bir tane daha ibare yazacağım. Document.write yazıyorum. Parantez açtım. Diyelim ki yandaki yazının doğruluğundan emin değilim diye bir not düştüm. Kapattım. Noktalı virgül koydum. Save ettim. Şimdi sol tarafı güncellediğim zaman gördüğüm gibi bu yazı buraya çıktı. Yandaki yazının doğruluğundan emin değilim. Sonra bakıyorum ki aslında yandaki yazı doğru. Dolayısıyla ben bunu silmek istemiyorum ama pasife çevirmek istiyorum. Yani buradaki ibare kalsın. Buradaki komutum kalsın. Fakat aktif olmasın. Artık burada yazdığı şeyi yazmasın. Bunu silerek yapabilirsiniz. Ama diyelim ki bu ibareyi çokça kullanıyorsunuz. Tekrar yapıştır, kopyala, yapıştır, tekrar yaz, tekrar yaz, tekrar yaz. Bunu yapmaktansa XHTML dersimizde öğrettiğimiz bir tane operatörümüz vardı, bir işaretimiz vardı. Bu işaret vasıtasıyla buradaki satırı etkisiz hale getiriyorduk, pasife çeviriyorduk. O da iki tane slash ibaresi. Gördüğüm gibi iki tane slash koyduğum zaman satır direkt farklı bir renge girdi. Yukarıdaki gibi siyah renk değil, buradaki kırmızı renge büründü. Şimdi dosyayı save ettiğim ve sol tarafı güncellediğim zaman bu ibarenin kaybolduğunu görmekteyim. Dolayısıyla satırı editörümden silmeyerek fakat pasife çevirerek internet sayfadaki etkisini kısıtlayabiliyorum, etkisizleştirebiliyorum. Bunu yapmak için başka bir şey daha kullanabilirsiniz. Diyelim ki burada onlarca satır var. Onlarca satırı etkisiz hale getirmek istiyorsunuz. Hepsinin başına tek tek slash, 2 slash, 2 slash, 2 slash yazmaktansa şu özel operatörü de kullanabilirsiniz. Slash koyduktan sonra yıldız koyun. Burada diyelim ki onlarca satır kod var. Onlarca satırın en sonuna gelip de bu sefer ters yıldız ve slash koyduğunuz zaman dolayısıyla şu iki tane slash yıldız ve yıldız slash arasında kalan bütün kodlar pasif hale geçecektir. İnternet sayfanızda bulunmasına rağmen işlevliği olmayacaktır. Bunu da ne zaman başındaki yıldız slash kaldırırsanız ve alttaki yıldız slash'ı da kaldırırsanız ve dosyanızı save ederseniz bu kod yine etkin hale gelecektir. Evet, bugünkü dersimizde ele almak istediğim genel olarak konular bunlardı. Dersi bitirmeden önce klasik hatırlatmamı yapayım. Her videoda olduğu gibi bu videodan da eğer memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve yeni eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak video değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.